Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün Granny iki ama hangi mod biliyor musunuz? Pratik oynayacağım arkadaşlar. Niye pratik oynuyorum? Çünkü ben baktım videolarıma arkadaşlar. Pratikte az az, çok çok az oynadığım görülmüş arkadaşlar. Ben de şimdi pratikte Granny ikiyi nasıl bitirilir, ne eşyaların genel olarak nerede çıktığını falan göstermek için bu videoyu sizlerle yüklüyorum arkadaşlar. Şimdi müziği niye kapattın diyenler olabiliyor arkadaşlar. Ben müziği niye kapatıyorum? Çünkü benim sesim biraz kalitesiz geliyor arkadaşlar. Ben de onun için kapatıyorum müziği. Şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Geç. Şimdi arkadaşlar biz bilgilendirme videosu gibi bir şey çekeceğiz bunda. Saçım kalkmış biraz. Şu siyah şeyden bakıyorum arkadaşlar. Neyse biz bunlar buraları geçelim. Saçımın kalkması falan. Şimdi arkadaşlar Day bir, Granny bir nasıl bit Granny iki nasıl bitirilir? Eşyalar genelde nerede çıkar videosu başlasın arkadaşlar. Uyandığımıza göre ama müzik. Müzik tamam, müzik kapalı arkadaşlar. Oğlum bu ne? Çok pis kastı arkadaşlar. Kasıyorlar. Arkadaşlar kasıyor farkındaysanız. Neyse biz ilk başta arkadaşlar bakmanız gereken. Bu arada Granny mod kasıyor. Bu arada Granny modda oyn yani pratikte oynamıyorsanız odadan çıkar çıkmaz geleceğiniz yer burası olsun. Buradaki bu tuşa basıp arkadaşlar direkt şunun arkasına gideceksiniz. Zaten ikisi de duyuyor bu sesi. Buraya geliyorlar. Siz de rahatlıkla yukarıya çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi neyse biz aşağıya bakacağız. Bu arada arkadaşlar modcular buralara çok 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 güzel şeyler yapabiliyor arkadaşlar. Ama ben telefonda yani mod oynadım. Onlara bakamıyorum. Bak genelde şurada eşya çıkıyordu ama şimdi çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden buraya es geçebilirsiniz. Bu arada bottan da kaçabilirim. Ama bottan kaçmayacağım arkadaşlar. Neyse biz gidelim şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkacağız. Şurada malzeme çıkabilir mi? Çıkabilir. Çıktı bile. Door handle. Door handle çok gerekli bir şey değil arkadaşlar. Granny'yi kilitlemek için vardır da. Ama gereksizdir yani arkadaşlar. Almanızı önermem. Bot anahtarı. Şimdi burada genellikle yaban ya da bot anahtarı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada burada genellikle şeyler bir şeyler çıkıyordu ama onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse biz mutfağa gittiğimizde ilk yapacağımız şey burayı açmak. Genellikle buradan helikopter şeyi çıkıyordu ama şimdi çıkmadı. Bak handwheel. Arkadaşlar handwheel'ın amacını bazı kişiler gerçekten bilmiyor arkadaşlar. Handwheel'ın amacı gideceğiz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz ya buraya. Handwheel'ın amacı şurada görmüş olduğunuz şey. Bunu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra çeviriyorsunuz.
Hani kapıdaki engel vardı ya hani arkadaşlar. İşte bu engel kalkıyor bunun sayesinde. Elektriği nereden kapatacağız sonra? Şimdi gelin arkadaşlar birlikte çözelim. Elektriği nerede kapatacağız? Bir tane ke pense kepen gibi bir şey var arkadaşlar. Şimdi onu bulmamız lazım. Onu bulduğumuzda elektriği kesebileceğiz arkadaşlar. Şimdi biz hemen bulmaya çalışalım. Buralarda yok herhalde. Şuralara bakalım. Tamam, buralarda da yok arkadaşlar. Şurayı açalım. Burada zaten bir şey falan var. Arkadaşlar burada genellikle silah çıkabiliyor. Ama şimdi çıkmadı. Nedenini bilmiyorum da. Genellikle silah çıkıyor arkadaşlar. Herhalde modlara bakıyor. Extreme'de oynarsan farklı bir yerde. Kolayda oynarsa farklı bir yerde gibi bir şey arkadaşlar. Bu arada bilmeyenleriniz için Weapon Key'in amacı nerede? Burada ne diyor arkadaşlar? Ne diyordu? Burada bir şey yazıyordu ama arkadaşlar sonra eski ha. Granny iki. Granny üçün çıkacağının haberdarcısı bu. Buradan da botun şey çıktı. Haydi hayırlısı. İşte Weapon Key burada işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi biz gidelim arkadaşlar. Bottan kaçmak için iki tane araç buldum şimdi. Hemen bunu da yerine koyalım. Bakın arkadaşlar. Bu arada buradan da eşya çıkabiliyor. Buralardan genellikle neler çıkıyor bilmiyorum. Hatırlamıyorum da arkadaşlar. Wrench iyidir arkadaşlar. Wrench'le de işimiz olacak. Şunu da atalım arkadaşlar. Wrench ile ne işimiz vardı? Çok işimiz var arkadaşlar. Neyse biz şimdi buralara geçelim. Bakın arkadaşlar burada yatakta genel ama çok genel olarak dedenin fotoğrafı biri çıkıyor arkadaşlar. Neyse biz buraya geçelim ve elektrik nasıl keseceğiz? Şimdi arkadaşlar biz gidelim oradan. Bu arada gel oradan eşya çıkma oranı yüzde doksan gibi bir şey arkadaşlar. Buradan elektrik çıkma oranı yüzde doksan. Şimdi geldik elektriği nereden keseceğiz konusuna. Kapıdan görmüştünüz arkadaşlar. Elektrik vardı. Şimdi biz elektriği nereden keseceğiz? Şu görmüş olduğunuz tablo var yani arkadaşlar. Tabloların yanına gittiğinizde düşüyor. Burada elektrik şeyi var. Bunu kestiğimizde iş bitiyor şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Bu dolapta ne çıkıyor? Security key. Bu nerenin anahtarı arkadaşlar? Buranın. Açtığımızda burada ne çıkacak? Konu o. Buradan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Neyse biz yukarı gidelim. Yukarıdan ya weapon key verecek ya da başka bir şey verecek arkadaşlar. Neyse biz şunu bir atalım. Buradan yine bir şey vermedi arkadaşlar. Neyse. Şimdi bakın burada helikopter şeyi çıktı. Helikopter şeyi genellikle burada da çıkabiliyormuş arkadaşlar. Yani bulamadıysanız buraya da bakabilirsiniz. Bu arada fotoğrafların yerini nereye koyacaksınız bilmiyorsunuz.
Geldiniz yani burayı açtınız. Zaten burayı açmamanız imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Meraktan açıyor insan. Buraya dedenin fotoğraflarını yerleştireceksiniz. Sonra şurası açılıyor. Burayı da gösterebiliriz ama biz şimdi bilgilendirme videosu çektiğimiz için biraz hızlı oynamamız gerek. Şimdi arkadaşlar biz buradan atladığımızda ayağımız kırılıyor. Artık şuna bir çözüm getirdim. Ya merdivenden inebilirim ya da şey yapabilirim. Size diyor sesleniyorum. Silah. Silah burada da çıkabiliyormuş arkadaşlar. Silah genellikle dediğim gibi arkadaşlar ya aşağıda, aşağıdaki benim gösterdiğim örümceğin olduğu yerde ya da şurada ya da bir yere bakmayı unuttum. Şey de çıkabiliyor arkadaşlar. Abi biz niye bakmıyoruz bu odaya? Arkadaşlar şurayı bir açalım. Orası saklanma yeri, orayı geç. Door handle. Neyse arkadaşlar biz şimdi açalım şunları. Genellikle bak safe key çıktı buradan diyelim. Genellikle şuranın ortasında silah çıkıyor arkadaşlar. Buraya bakmayı unutmayın. Genellikle ama genellikle hep silah oradan çıkar. Şimdi arkadaşlar biz şurayı açalım, aşağı inelim. Şimdi safe case kasa, kasa anahtarı demek arkadaşlar. Kasa nerede? Kasa nerede? Burada arkadaşlar. Videoyu geri görmeyenler için videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Bot şeyi, bu bot şeyi yani botun bir parçası arkadaşlar. Neyse biz bunu da atalım. Örümceğin oradan crowbar çıkacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Neyse burada ne vardı? Handwheel. Arkadaşlar handwheel nerede ne işe yarar? Şimdi gelin buna bakalım. Handwheel şeyde işe yarıyor arkadaşlar. Önce bir bahçeye çıkalım. Hani benim göstermiş olduğum yer yani şurası arkadaşlar. Buraya geldiğimizde ne oluyor biliyor musunuz? Handwheel'ı şuradaki görmüş olduğunuz neredeydi lan? Ha şuraya şuraya çevir bir de sonra orayı çeviriyor kendiliğinden. Görmüş olduğunuz gibi az önce burada su vardı ama şimdi su yok. Şu kutunun içinde ne var diye merak edenler ise için söylüyorum arkadaşlar. O kutunun içinde şey var. Abi şey var orada. Tamam, glass şey. Arkadaşlar o kutunun içinde bomba var arkadaşlar. Neyse biz bomb bu, bomba önemli değil arkadaşlar. Biz şimdi silah alalım. Örümceği öldürelim. Oradan crowbar'ımızı alalım. Rahatla oyunumuzu bitirelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacaktık? Örümceği öldürecektik. Gelsin konu oraya. Örümcek gelir misin yanıma iki dakika? Tamam gel. Geldin yani. Şöyle şunu bir tut. Çok güzel öldün. Neyse. Senin ölmen bizi alakadar etmez. Arkadaşlar şimdi buradan crowbar çıkıyor demiştim. Crowbar'ımızı alalım. Vardı demiştim ben. Buradan bomba çıkıyor diye. Gördüğünüz gibi bombalar var. Hatta birini test amaçlı atalım arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi attım. Şimdi izleyin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi patladı. Bizim silahımız da buraya geldi. Neyse, silahı oradan alabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada şu şeyi öldürdüğünüzde nerede? Slendra çıkmıyor mu? Genellikle Slendra çıkıyordu da. Şimdi çıkmamış. Arkadaşlar neyse. Şimdi gidelim bakalım. Crowbar burada işimize yarıyor arkadaşlar. Bir de crowbar nerede işe yarıyor diye sorarsanız gelin bakalım nerede işe yarıyor. Crowbar'ın üç işlevi var arkadaşlar. Birinci işlevi kapı. İkinci işlevi ise bakın weapon key. Şimdi weapon key ne işimize yarasın? Weapon key bir işimize yarayacak. Şimdi biz crowbar'ı alalım elimize. Başlasın eğlence. Eğlence niye başlıyor? Neyse arkadaşlar, biz geçelim buraları. Biz gidelim. Bulalım. Şimdi neredeydi o hatırlamıyorum. Arkadaşlar şimdi açalım burayı. Burayı açtığımızda böyle bir şey çıkıyor. Padlock key oyunu bitirdik. Buradan padlock key bulduğunuzda bakın. Atın bunu buraya. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz, bunu buraya atıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Sonra yaptığınız şey şuradan aşağı aşağı düştünüz. Bu arada orada şey de bulduk. O da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kapı şeyini takıyorsunuz. Kapı şeyini taktınız yani. Biz nereden düşmüştük? Tuvaletten. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyunu bitirdik biz. Bu bölümde de oyunu bitirdik ama pratik modda arkadaşlar. Biz bu bölümde kapıdan nasıl kolay pratikte kaçılır ya da bottan yapacaktık ama yapmadık arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi handwheel'la direkt şeyi açtık arkadaşlar. Elektriği de kestik. Odunları da söktük. Sonra kapı da bulduk. Padlock key'de de şey arı kilidi açtık arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken basıp kaçmak arkadaşlar. Biz şimdi bu videoda kaç dakikada bitirmiş olduk arkadaşlar? on bir dakikada. Şimdi arkadaşlar bu kapıyı açıyoruz ve oyun bitiyor. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Granny pratik modda nasıl bitirilir, eşyalar genelde nasıl çıkar bilgilendirme videosu gibi bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar pratik modda oynadığınızda kapı açık, Granny Gül bir yere gidiyor ve eve geldiğinde kapının açık olduğunu görüp sinirlenip biz şey the end diyor arkadaşlar ve oyunu burada bitirmiş oluyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi Granny ikinin şeyini bulmuş olduk arkadaşlar. Eşyalar genelde nerede çıkar, nasıl olur, şey olur gibi şeyleri çünkü bulmuş olduk. Neyse görüşürüz, bay bay, kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar Brawl Stars challenge'larınızı, P U B G challenge'larınızı ve Granny challenge'larınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, User diye bir kullanıcımız, User B sekiz, devamını hatırlamıyorum arkadaşlar. Erangel'da on kill al yazmış arkadaşlar. Bir de kafadarlar diye biri de Byron'la sekiz ile oyna diye yazmış arkadaşlar. Biz Biz o görevleri de yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi Granny'yi bitirdiğimize göre kendinize iyi bakın. Şanslarınızı yazmayı unutmayın. Bay bay ve görüşürüz.